Her zaman yemek olmuyor. Bahçe geziyorsun. İşte yemek yaptığın zaman yemek paylaşırım. Güzellik olan her şeyi paylaşmayı düşünüyorum. Bir dakika. Şunu bir toplayalım. Isparta gülleri topluyoruz. Reçel yapacağız. Şurup yapacağım daha doğrusu. Vallahi dişlerim kesildi ya, çok konuşunca şey yapamıyorum. Konuşmada zorluk çekiyorum. Şimdi başka var mı? Bunlar Isparta değil. Bunlar da kırmızı gülleri. Aa, bir tane arı gördüm. Bir tane arı var. Ay ne güzel. Çok şükür. Çok şükür, bin şükür. Seni veren Allah'a. Baksana. Gitme, kal burada. Papatyalar. Güller. Bunları şöyle komşumun temizleyelim. Şimdi geleceğiz, geleceğiz. Seni de alacağız. Güzel horoz. Nerede aramız gitti? Şunu da temizleyelim şuradan. Şunlar. Arkadaşlar komşumdan güller, Isparta güllerinden topladım. Şimdi biraz şurup yapacağım onlardan. Biraz da belki reçel yaparım. Bayağı bir gül var çünkü. Bunları da şöyle alıyoruz ki zarar vermiyoruz.
Aman uçmasın. Gözünü seveyim. Böyle götürelim. Bunlar güllerimiz böyle. Aman Allah, nasıl güzellik. Bu sene gül senesi mi ne? Güller ve güller. Ayaklarımız ıslanmadı. Bu kırmızı güllerimizi de diğer pembe güllerle beraber kaynatıp şurup yapacağım. Renkleri daha hoş, daha kırmızı olsun diye. Bunlar da kokulu güller. Bu şekilde bunları böyle suya şöyle koyacağım. Sonra böyle güllerimizi bu şekilde, kokulu güllerimizi şöyle yıkıyoruz. Bu şekilde. Dökelim, her taraf şöyle güllensin. Burada da var. Şurada da var. Şurada da. Bir çay kaşığının ucuna limon tuzu koydum. Bu şekerli su biraz kaynadı. Bakın şu kıvam. Sonra yapraklarımızı şöyle koyacağım. Sıcak durmasın. Şunlar. Böyle bir dakika kaynatacağım. Ben bunu şurup yapacağım. Reçel yapmayacağım. Reçel de olur. Ama ben şuradan şöyle avuç dolusu gül. Şimdi gül yapraklarını koymuş olduğumuz şerbet, yani şekerli su ve limon tuzunda gerçekten 2 dakika. 2 dakika. Böyle hafif, çok fokur fokur değil de hafif böyle kaynadı 2 dakika. Sonra onu şimdi kapatıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Bu 2 gün şöyle kendini dinlenecek yani.
Şurada ne varmış? Köpük bir şey değil. Böyle kapatacağız. Limon tuzu isteyen koyar, istemeyen koymayabilir. Şekerle gül yapraklarını ezip birkaç gün bekletiyoruz. Buna gül mayası deniyor. Şöyle yakından çekeyim. Şu güllerimi şey yapmak istemiyorum. Hani güllerle beraber bir bütünleşsin videom. Onun için böyle dökülen yaprakları da atmadım. Şöyle dursun. Bakın şu gül rengi. Bakar mısınız? Nasıl güzel bir renk bu. Çok koyu bir bordo. Bu normal Isparta gülü. Yani Isparta gülü tabii kokulu gülden oluyor. Bir de kırmızı yine kokulu gülden. Yani renk versin diye. Yoksa Isparta gülü bayağı bir açık oluyor. Şöyle göstereyim hemen. Mesela Isparta gülü şöyle renk. Bayağı bir açık oluyor. O zaman çok açık pembe bir suyu oluyor. O yüzden kırmızı gülleri de karıştırıyoruz. Kırmızı kokulu gülleri daha çok böyle kırmızıya yakın pembe bir renk çıksın diye gül şurubunda hem kokusu hem rengi çok güzel oluyor. Hemen şöyle şunları bırakayım. Niye oraya bıraktım ki ben? Ay Allah. Bu da şurada kalsın. Böyle şimdi bunu diğer, bir dakika hemen getiriyorum. Ocağa götürmüyorum şeyimi. Bunu böyle bir taşım kaynattım. Daha önce bunu da gül yaprakları ve şekerle ezip, iyice ezip suyunu çıkardım. Sonra birkaç taşım kaynattım. Çok kaynatmıyoruz, çok kokusu gitmesin diye. Fakat isterseniz, hatta ben bunu süzeceğim şimdi. Yapraklarını ayıracağım ama bakın. Renge bakar mısınız? Böyle. Şimdi bu gül mayasını da, şerbet mayası diyelim. Ben bunu az kullanmayacağım çünkü ihtiyacım yok. Yani saklayıp başka bir zaman yapmaya. Bunun hepsini kullanıyorum. Bitsin. Şekerli olduğu için konserve görevi görüyor. Bir şey, hiçbir şey olmaz. Kalabilir. Şimdi de hemen şöyle bırakalım.
Buna karıştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunun suyunu alacağız şerbet olarak. Ama isterseniz bu diğer kalan katı yaprakları biraz daha koyulaştırıp reçel olarak tüketebilirsiniz. Sevenler için. Biz eskiden çok sever, çok alırdık. Hazır alırdık tabii o zaman gül reçeli. Çok sever, çok bayılırdık. Şimdi artık o kadar şekerli tüketmemek için ne yapacağız? Bunları şerbet yapacağız ama şerbet gibi tüketmiyoruz. Şöyle hemen bir açıklamasını yapayım. Böyle şişelere dolduracağım. Tabi bunlar konserve görevi görecek. Neden? Çünkü sıcak koyacağım ben bunu. Şimdi soğuk kaynattım. Daha önce bunu da gül yaprakları ve şekerle ezip, iyice ezip suyunu çıkardım. Sonra birkaç taşım kaynattım. Çok kaynatmıyoruz, çok kokusu gitmesin diye. Fakat isterseniz, hatta ben bunu süzeceğim şimdi. Yapraklarını ayıracağım ama bakın. Renge bakar mısınız? Bu Arap ülkelerinde bu gül, gül suyu, gül yağı çok fazla kullanılıyor. Bu kadar kafi zannedersem. Yeter. Şöyle şişede birkaç tane. İstersek tabii bunu biraz açabiliriz. Limon sıkarak veya biraz daha su ekleyerek. Ama ben eklemeyeceğim. Bu şekilde çıkabildiği kadar çıksın. Böyle bir yaprak şeyi kaldı. Yani posası diyelim. Tabii ben bunu atmayacağım. Onu biraz daha kaynatıp reçel kıvamına getirebilirim. Veya biraz daha su ekleyerek yine şerbet yapabilirim. Ne yapıyoruz? Bunu iyice temizliyoruz. Şimdi arkadaşlar sıcak doldurduk. Çok önemli. Uzun süre kalması için. Bunu kapatıyoruz. Kapağı da porselendir. Dikkatinizi çekerim buraya. Plastik kapak değil. Şimdi bunu sıcak sıcak kapattık.
Şöyle gül yaprakları içinde bir gezinsin. Ben daha açık pembe renk olabileceğini düşündüm. O yüzden renkler koydum içinde gözüksün diye ama olsun, koyu oldu. Ne kadar görünüyor oradan bilmiyorum. Ama bayağı bir koyu renk oldu. Yalnız içmiyoruz. Bu bir şey de olmaz. Dolapta kalabilir. Fakat böyle hani eşle, dostla, ahbapla, arkadaşlarla beraber daha keyifli olur. Daha iyi olur. Bu şekilde bizim gül yapraklı bu şekilde gül şerbeti yaptık. Isparta gülü, yani çoğunluğu Isparta gülü, diğeri de kırmızı kokulu gülden renk vermesi açısından. Yoksa şu renk de yapılabilirdi. Mor reyhan türü bir şey. Çok güzel. Ben çok beğendim. Rengi de harika oldu. Ben size bunu buradan şimdi karşıdan tabii camdan ışık aldığı için belki de çok koyu gözüküyor. Bilemeyeceğim şimdi. Bir de bunu dışarıda çekeyim ben size. Şimdi gül şerbetimizi ben terasa bıraktım. Bakalım rengi nasıl. Görelim. İşte bu. Masalarını da gül reçeline çevirdim. Şöyle yakından görün bakın. Bakın şöyle. Gerçekten harika oldu. Bu şekilde gül şurubumuz ve gül reçellerimiz gayet güzel oldu. Arkadaşlar yapmak isterseniz böyle bu şekilde seviyorsanız da gayet güzel. Kıvamı da çok güzel. Tadı da çok güzel. Mis gibi, kendisi de mis gibi kokuyor. Yaptığım şeyleri sizlerle paylaşırım. Bugün gül şurubu yaptık. Birkaç gün sürdü tabii. Bu bir gün sürmedi. Sevgili arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Güzel günler
Diliyorum. Hoşça kalın.